Fıkır fıkır fıkırdı ama sence ne demek? Yani çok oyna oyna. Cic, cic, cic. <gülüyor> <Gülüyor> bir de bir bravo. Bir de bir arkadaşlar. Bir Geliyor. Bir. bir <laughs> Katibimin setresi uzun ne demek? Katibimin setresi uzun. Çok uzun. Setresi uzun ne demek sence? Boyu uzun diyelim. Hmm. Bunda kıyafetinin boyu yani evet elbisesi uzun. Yardım aldın sanırım biraz. Hadi doğru saydık. Hadi bakalım. Üçüncü şarkıyla devam ediyoruz. Hazır mısın? Ben, Geliyor. Tuti dilim sence ne demek? Tuti dilim. Ee, i̇yi kalmamı sanırım böyle dil. Evet. Ee, çok güzel konuşuyorsun. Hımm yaklaştın güzel. Baş... Çok iyi. Baştan sanırım sen geldin demek. Ne futi dilden güzel başlamıştın. Yani ya. Ha öyle mi diyorsun? Ama ilk söylediğin daha iyiydi sanki. Orada yakındım. Tuti yani? Çok güzel konuşan. Vav wow, harika. Evet. Devam ediyoruz. Bir sonraki şarkıyla hazır mısın? Kırmızı direkleri semaya bakar. Ne demek sence? Allah'a bakar. Hmm, sema da olabilir. Ama sema neresi sence? Yukarı. Eh. Kabul mü Sayın yürü. Evet. Yaklaştı. Sema. Ne olabilir? Dört yüz. Yeah, Sen gel yarış. Bravo. Dörtte dört. Son Aynı soru de. geliyor. Yok daha iki soru şey var. Yok daha iki Düz ovada keklik gibi sekeriz. Ne demek sence? Sanırım sap yere sekiyor. <laughs> Güzel. Bak, İtfaiyecilerle ne alakası olabilir? Evet. Keklik gibi sektiklerine göre ağaçta bir şey kalmış ya da e, bir yerde bir şey kalmış. Hmm. Bunu bu olmadı. Yani çok hızlı davranırız demek bence. Son şarkı. 5 4 doğru bir yanlışla bitiriyoruz. Son şarkı. beni şad et. Ne demek beni şad et? Sence ne demektir? Ne demek? Anlamını hiç anlamadım arkadaşlar. Hiç anlamadım. Gerçekten hiç hiç anlamadım. Şa, mutlu et. Beni mutlu et. Beni mutlu et diyorum ama. <laughs> Dört doğru, iki tanesi kopya. Ama başarılı bir oyun. İki yanlış. Dört doğru, iki yanlış.